Tanımayan, canının istediği gibi özgürce bir hayat yaşayan kişi, yaşı ilerledikçe önceki değer yargıları sonradan edindiği tecrübeler sonucu değişmeye başlar. Olup bitenleri ve yaşadıklarını ayrıntılı bir şekilde yorumlamaya başlar. Kendini ve ailesini mutluluğa ve huzura ulaştıracak. Beşinci Bölüm. İnsanın Oluşumu. İnsanın oluşumu tıbbi olarak bir ovumun yani yumurtanın bir sperm ile döllenmesiyle başlar diyebiliriz. Bu olay iki hücrenin birleşmesi şeklinde değildir. Milyonlarca sperm, vajen yani döl yatağının içerisine atıldıktan sonra bunların bir kısmı uterusa yani rahme geçerler. Burası spermlerin yaşayabilecekleri uygun bir ortamdır. Ancak döllenme olayı uterusta olmaz. Ovum ile sperm karşılaşması tüplerde yani fallop tüplerinde olur. Ovumun özel salgıladığı bir madde spermleri kendine doğru çeker. Yüzlerce sperm ovuma doğru hızla yönelirler. Ovuma çok az sayıda sperm ulaşır. Bunların içerisinden sadece bir tanesi ovumun içine girebilir. Ancak spermin ovuma girmesi için önce spermin baş kısmındaki enzimler ovumun dış zarını deler, spermin kuyruk kısmı kopar, gövdesi parçalanır. Sadece genetik madde yani yirmi üç adet kromozom ovumun çekirdeğindeki genetik maddeye yani yirmi üç adet kromozom ile birleşir. Bundan sonra hücrede döllenmiş yumurtada canlanma başlar ve hücre faaliyetleri çok hızlanır. Hücre etrafındaki besin maddelerini glikoz, amino asitler, yağlar, mineraller, vitaminler gibi aktif bir şekilde içeriye almaya başlar. Hücre kısa sürede büyüyerek mitoza girer, yani ikiye bölünür. İki yavru hücre oluşur. Bunlar da hızla büyüyerek tekrar ikiye bölünürler. Bu bölünme geometrik olarak hızla artar. Çok kısa sürede çok hücreli bir oluşum ortaya çıkar. Böylece bir tek hücreden yani zigottan çok hücreli bir canlı varlık oluşur. Birçok hücreden oluşan küresel yapı buna morula denir. Bunlar uterusa ulaşır. Uterusa ulaşınca uterusun iç tabakasına kök salmaya başlar. Yani uterusa yapışır. Daha sonra fetüsü yani cenini besleyecek olan plasentayı oluştururken bir taraftan da birbirine çok benzeyen hücreler farklılaşmaya başlar. Üç çeşit hücre grubu oluşur. Ektoderm, mezoderm ve endoderm gibi. Ektodermden ileride beyin ve deri dokusu, mezodermden kas ve kemik dokuları, endodermden de iç organlar oluşacaktır. Daha sonraki evrede plasenta, kordon ve bebek taslağı oluşmaya başlar. Hücrelerdeki farklılaşmalar değişik dokuların ve organların oluşmasını sağlar. yüz yirmi gün olunca tam bir bebek taslağı meydana gelir. Ancak bu sürede bir düşük olursa bebek yaşayamaz.
Daha sonraki süreçte gelişim ve olgunlaşma devam eder. yedi aylık olunca olgunlaşma büyük oranda sağlanır. Bu durumda bebek dünyaya gelirse yaşama ihtimali çok yüksektir. Ancak normal bir bebek ağırlığında değildir. yedi aylık bebeğin dünyaya gelmesi durumunda özel bakım gerekir. dokuz ay on günlük olunca artık tam olgun bir bebek haline gelir ve normal ağırlıkta doğar. Doğduktan sonra ilk bir ay yeni doğan ve sonraki aylarda da bebek şeklinde gelişimini sürdürür. İlk aylarda bebeğin iyi beslenmesi ve korunması gereklidir. Bebeğin annesi, bebeğin ihtiyacı olan her şeyi karşılamak üzere hazırdır. Bebek yaklaşık iki üç yaşlarında bilinçlenmeye, kendini fark etmeye başlar. Önceki aylarda ne yaşadığının bilincinde değildir. Bilinçsiz olmasına rağmen refleks olarak birçok uyarana cevap verebilir. Bilinci yerine gelen bebek çevresiyle bilinçli olarak ilgilenmeye başlar. Kendini tanımaya, kendi vücudunu keşfetmeye başlar. Annesinin ve babasının kendisine öğrettiklerini aynen kabul eder. Çocuğun eğitimi ilk önce annesinin ve babasının öğrettikleri bilgilerle başlamış olur. Daha sonra okulda öğretmenleri ve arkadaşlarıyla devam eder. Ailesinden aldığı bilgi ve eğitim sayesinde çocukta değer yargıları oluşmaya başlar. Ergenlik çağında ise itirazlar çoğalır. Genç bir kız veya delikanlı olduğunda ise artık kendine ait değer yargıları oluşmaya başlamıştır. Ailesi ve çevresiyle ciddi sorunlar yaşayabilir. O da erişkin statüsüne geçmiş, birçok kişiyi eleştirirken bazı kişileri kendine yakın görmektedir. Kendine yakın gördükleriyle yakınlaşır, onlarla ortak işler yapar. Yeri gelir onlarla uyumlu bir süreç yaşarken zaman zaman da sorunlar yaşayabilir. Daha önceden edindiği değer yargılarının yanı sıra kendi içinde uyanan cinsel uyaranların da etkisiyle kendine bir eş bulmak için arayışa girer. Kendisine en uygun bir eş bulunca onunla evlenir. Artık hayatında yeni bir süreç başlamıştır, sorumluluk sahibi bir kişi olmuş, toplumda yeri olan bir yuva kurmuştur. Çocukların da dünyaya gelmesiyle hayatın zorluklarıyla mücadele dönemi iyice hissedilir derecede yaşanmaya başlanır. Çocukluk yıllarında hiçbir kural tanımayan, canının istediği gibi özgürce bir hayat yaşayan kişi artık bulunduğu çevrenin değer yargılarını büyük oranda benimsemiş, düzenli bir hayat sürmeye başlamıştır. Edindiği değer yargılarına uygun hareket ettiğinde mutlu ve huzurlu, aksi takdirde sıkıntılı haller yaşamaya başlar. Yaşı ilerledikçe önceki değer yargıları sonradan edindiği tecrübeler sonucu değişmeye başlar. Değer yargıları farklı birçok kişiyle tanışmış, hem onlardan etkilenmiş hem de onları etkileyebilmiştir. kırk yaşlarına doğru geldiğinde artık yeterince tecrübe kazanmış, önceki değer yargıları değişmeye başlamıştır. Genel bir durum değerlendirmesi yapma sürecine girmiş, olup bitenleri ve yaşadıklarını ayrıntılı bir şekilde yorumlamaya başlamıştır. Kendini ve yaşamın anlamını çözmeye çalışan, hayatın ne olduğunu sorgulayan bir kişi haline gelmiştir. Kendi içinde bir arayışa girmiştir.
Önceki değer yargıları yavaş yavaş kaybolmuş, kendini ve ailesini mutluluğa ve huzura ulaştıracak yeni değer yargılarını oluşturma sürecine girmiştir. Eğer çevresinde kendi gibi düşünen kişiler varsa onlarla daha çok birlikte olmaya, onlardan yararlanmaya başlar. Kendini gerçekleştirmesi, kendini bulması artık ya kendi kendine olacaktır ya da bu konuda kendini gerçekleştirmiş, kendine gelmiş bir kişiyi bulup ondan yardım istemesiyle sağlanacaktır. Eğer böyle bir süreci yaşamazsa veya yaşayamazsa eski bilinciyle hayatı sona erecektir. Maalesef birçok kişi kendini bilemeden, kendini bulamadan hayata gözlerini yummaktadır. Bu nedenle yaşadıkları hayat acısıyla tatlısıyla son nefese kadar sürmektedir. İlk önceleri yakınlarının ölmesiyle sarsılan kişilerin yakında sıranın kendisine geleceği korkusuyla hayatı kabus haline gelmektedir. En ufak bir sağlık sorununu çok ciddi olarak ele almakta, adeta ölüp ölüp dirilmektedir. Eğer inançlı kişilerse bu süreç biraz daha hafif geçirilmektedir. İşte bu yaşamakta olduğumuz süreci mutlu ve huzurlu geçirebilmek için kişinin kendini bilmesi ve yaşama sevincini son nefese kadar sürdürebilmesi ve ölüm sonrasına da umutla bakabilmesi için kişinin ölmeden önce ölmesi, yani uyanması, dirilmesi gerekir. Ölmeden önce ölenler, yani dirilenler öbür boyutu, yani nur boyutunu buradayken yaşamaya başlarlar. Onlar için artık sıkıntı ve sorun kalmamıştır.